Merhaba arkadaşlar. Hadi para kazanalım. Şu anda Göcek'teyim. Peki neden buradayım? Bunu birazdan konuşacağız. Ama daha da önemlisi şunu tekrardan söylemek istiyorum. Yarın sahip olmadığınız bir şeye sahip olmak istiyorsanız bugün hiç yapmadığınız bir şey yapmak zorundasınız. Bunu unutmayın. Neden Göcek'teyim konusuna gelecek olursak, Cuma günü buradaki çok özel bir koy için bir teklifte bulunduk. Şu anda videoyu çeken sevgili abim ve müşteriyle <laughs> beraber bir teklifte bulunduk ve teklifimiz kabul edildi. Büyük ihtimalle burada çok güzel bir işlemimiz olacak. Tabii insanlar soruyor hani Ankara'dan çıkıp Göcek'te koy vesaire ya da Çeşme'de denize sıfır arsa satma nasıl oluyor? Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Eğer daha fazla hizmet bedelleri kazanmak istiyorsanız bir kere fiyatı daha yüksek olan portföylere bir noktada çalışmanız lazım. Ve uzmanlık bölgesi konularından bahsederken hep şunu söyledim. Sevdiğiniz şeyi çalışın. Benim bu mesleğe başladığımdan beri hayalim yazlık bölgelerde çalışan insanlar gibi yazın gidip böyle altıma şortumu giyip müşteri gezdirmek, satış yapmak. Ve bunu gerçekleştirebilmek adına, biraz rüzgar esiyor ama bunu gerçekleştirebilmek adına geçen sene Ekim-Kasım aylarından itibaren ben hem Dalaman, hem Göcek, hem Bodrum, hem de Çeşme'ye yaklaşık olarak 40 kere gittim ve geldim. Bölgeyi araştırdım, bölgeyi tanıdım, bir fizibilite raporunu çıkardım. Yatırım olanaklarını buldum. Ve bunun üzerine düğmeye bastım. Doğru yerleri, yatırım seçeneklerini ve bölgeyi tanıdıktan sonra buralardan müşterilerime uygun olabilecek yerler çıkartmaya başladım. Tabii bölgedeki çalışan meslektaş arkadaşlarımızın da bu konuda bana inanılmaz bir katkısı oldu. Sonuç olarak hem ben kazandım, hem kendileri kazandı. Hem de böyle yeryüzündeki cennette satış yapma, buraya gidip gelme, buranın bu mükemmel havasını teneffüs etme şansı buldum. Sonuç olarak bizim mesleğimiz için sınır tamamen sizle alakalı. Sınırları siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Bizim mesleğimizde imkansız diye bir şey yok.
Yani sonuç olarak hedeflerinizi, hayallerinizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar büyük başarılar elde edersiniz. Büyük sonuçlar alırsınız. Şu anda ben bunu bizzat deneyimliyorum. İnanılmaz bir işlem şu anda sonuçlandı. Yarın da imzalarımızı atıyoruz. Takip eden, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ankara'ya Göcek'ten selamlar.